Profesyonel bir oyuncu olarak bir monitörden beklentim görüntü kalitesinin çok yüksek olması, cam gibi olması, görüntü seçeneklerinin yüksek olması ve gecikme süresinin çok düşük seviyede olmasıdır. Çünkü oynarken bir milisaniye bile çok önemlidir. Eğer monitörünüzün gecikme süresi yüksekse bu sizin performansınızı olumsuz etkileyecektir. Ben birçok turnuvada bulundum. Gecikmenin önemini bilen bir oyuncuyum. Asus Game First teknolojisiyle bu sorunu minimuma düşürmeyi başarmış. Asus oyuncu monitörü V G iki yüz kırk sekizin benim için diğer monitörlerden farkı e, oyun oynadığımda daha rahat hissetmemi sağlıyor. E, daha kaliteli görüntüsü, buna eminim. E, yüz kırk dört hertz olsun, bir M S olsun, e, bu gibi etkenler e, çok rahatlatıyor beni oyun oynarken. Genelde koltuğa oturduğumda yaptığım ilk şey monitörümü ayarlamaktır. Çünkü doğru görüş açısı benim için çok önemlidir ve oyunumu çok etkiler. Bu yüzden monitörü istediğim görüş açısına gelmesi çok önemlidir. Ee, Asus oyuncu monitörü bu ayarları kolayca yaparak uzun süre rahat bir şekilde oyun oynamamı sağlıyor. Asus'un yüz kırk dört hertz özelliğiyle rakiplerimin göremediği çoğu şeyi görebiliyorum. Çünkü e, görüntünün neredeyse cam gibi olmasını sağlıyor. E, bu büyük bir avantaj.